Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde KEP nedir? KEP'te evrak nasıl gönderilir? Onu göreceğiz. Sunumumuzu açalım arkadaşlar. KEP kayıtlı elektronik posta demek. Normal şartlar altında bizim kullanmış olduğumuz elektronik postalar bildiğiniz gibi maili gönderiyoruz. Gönderdiğimizde okundu bilgisi alabiliyoruz. Onun haricinde kime, ne zaman, gitti mi, gitmedi mi, ekler nedir, ne değildir bu kadar detaylı bir şekilde göremiyoruz. KEP'te ise bunların detayları var. Burada KEP ile alakalı açıklama var. Diyor ki KEP e-posta teknolojik altyapısını kullanan, yani mail ile aynı mantık. Bunun yanında e-postanın gönderim ve alımına dair kanıtların, yani herhangi bir mahkemelik durum olduğunda bunların kanıtların oluşturulup saklandığı, tabi hukuken geçerli bir e-posta iletim sistemidir. Yani bizim normal maillerimiz Hotmail'dir, Gmail'dir ve benzeri maillerde resmi yani hukuki durumlarda sıkıntı çıkabiliyor. KEP'te böyle bir durum yok. KEP bunun altyapısını sağlamış oluyor. Tabi KEP resmi yazışmaların elektronik ortamda mevzuatına uygun, İşte uluslararası standartlara ve teknik olarak güvenli. Tabi normal maillerde sıkıntı çıkabilirken bunda daha güvenli, teknik altyapısı daha sağlam olan bir sistemdir. Şu anda bu KEP'i kimler kullanıyor arkadaşlar? Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tane KEP adresi var. Milli Eğitim Bakanlığı, Taşra Teşkilatı'ndaki il, ilçe ve okullar aynı KEP'i kullanıyor. Ve KEP adresimiz de bu arkadaşlar. mep@hs01kep.tr. Zaten KEP adresleri, KEP'ler KEP.tr ile bitiyor. Bunlar PTT'den alınıyor arkadaşlar. Ücretlidir. Dosya başı, yani evrak başı, megabayt başı ücretlendirmesi de oluyor. Şu anda KEP'i şöyle gelelim. KEP sisteminde evrak gönderebilme şu an Bakanlık Merkez Teşkilatı ve İl Milli Eğitim Müdürlüklerine açık. İlerleyen zamanlarda ilçelere ve okullara da açılacak. Şu anda ilçe ve okullar KEP'i kullanamıyor. KEP'ten yazı gönderemiyor. Şimdi KEP'teki özelliği şöyle bir özetleyelim. Ondan sonra KEP'ten evrak nasıl gönderilir onu görelim. Arkadaşlar biliyorsunuz DYS içi dediğimiz, hatta şuradan DYS'mizi açalım.
Evrak gönderimine gelelim. Şuradan diğer işlemleri anlatmıyorum. Onları zaten biliyorsunuz. Dağıtım listesi hazırla. Burada DYS içi evrak gönderimi. DYS içi evrak gönderimi kimlere yapılır? Onu söyleyelim. DYS içi evrak DYS kullananlara gönderilir. Nedir o? Bulunduğunuz ilçedeki bir okul düşünelim. Hatta şu anda ilden bahsediyoruz. İlden konuşalım. Bulunduğunuz ildeki DYS kullananlara DYS içi olarak gönderiyorsunuz. Kimler DYS kullanır? Bir ildeki birimler, yani atıyorum insan kaynakları, pardon, personel şubesi, işte atıyorum özel eğitim rehberlik, bilgi işlem, hukuk gibi bölümler kullandığı için bunlara DYS içi göndeririz. İlçelere gönderebiliriz. Merkeze bağlı okullara gönderebiliriz. İlçelerde ise ilçe içindeki birimler birbirine gönderebilir. Okullara gönderebiliriz. Okullar bize gönderebilir. Dağıtım planı ise bizim mail sistemindeki adres defteri gibi. Yani daha önceden bir sistematik içerisinde ayarlamış olduğumuz birimlere gönderebiliriz. Mesela diyelim ki biz il merkezindeyiz. Okullara yazı göndereceğiz. Şimdi göndereceğimiz yazının doğru adrese gitmesi için dağıtım planı oluşturmamız gerekiyor. Bir dağıtım planı nasıl oluşturulur? Ondan bahsedelim. Şöyle oluşturulur. Diyelim ki siz bir evrakı, bir bakanlıktan bir evrak geldi. Bu evrak sadece mesleki teknik okullarını ilgilendiriyor. Biz merkeze bağlı mesleki teknik okullarını dağıtım planında ayarlıyoruz. Ona göre gönderiyoruz. Mesela ben şuradan dağıtım planını seçeyim. Bizdeki dağıtım planlarına bakalım. Mesela demişim ki ben şöyle merkez mesleki teknik. Bakın bizde 4 tane bölüm şey varmış. Mesleki tekniğe bağlı. Merkez orta öğretim. Pardon, köy kasaba. Bakın merkez anaokulları. Yani burada bizim okulların en çok yaşadığı sorun şu arkadaşlar. Okul öncesini ilgilendiren bir evrakın okul öncesi olmayan bir birime gitmesi. Mesela diyelim ki okulun bünyesinde anaokulu yok. Biz ne yapıyoruz? Bu yazıyı tüm okullara gönderiyoruz. Ama bu yazı okulların tamamını ilgilendirmiyordu. Bu sefer ciddi şekilde iş gücü kayboluyor, vakit kaybı oluyor. Ya da mesela diyelim ki din öğretimini ilgilendiren bir yazıyı siz ortaokula gönderiyorsunuz, ilkokula gönderiyorsunuz. Ama ilkokulda bununla alakalı yapılacak işlem yok. O yüzden dağıtım planı bizim nereye göndereceğimizi belirlediği için hem işimizi kolaylaştırmış oluyor hem de evrakın doğru adrese gitmesini gösteriyor. DYS dışı evrak gönderimi nedir arkadaşlar? Şimdi DYS kullanmayanlara DYS dışı gönderilir. Kimler DYS kullanmaz?
Vatandaş kullanmaz. Vatandaş geldi, ile geldi, ilçeye geldi, okula geldi. Dedi ki ben şu tarihte mezun olmuştum. Öğrenim belgesi istiyorum. Şimdi vatandaş bir dilekçe verdi. Biz bunu taradık. Biz buna cevap vereceğiz. Nasıl vereceğiz? DYS kullanmadığı için vatandaş, biz buna DYS dışı olarak evrak veriyoruz. Yani daha doğrusu evrak yazıyoruz. Aynı şekilde öğretmen okula dilekçe verdi, ile dilekçe verdi, ilçeye dilekçe verdi. Bunun cevabını DYS dışı yapıyoruz. Daha önceki dönemlerde belediyedir, işte atıyorum il ilçe sağlıktır vesairedir, işte valiliktir, kaymakamlıktır. Buralara yazacağımız yazıları DYS dışı gönderiyorduk. Artık buralara göndereceğimiz yazıları, şu an için il için söylüyorum, biz bunlara DYS dışı KEP olarak gönderiyoruz. Hemen şuradan sunumumuzu bitirelim. Ondan sonra uygulamaya geçelim. <clears throat> Şimdi KEP dağıtım listesini KAYSİS dediğimiz Cumhurbaşkanlığı'nın sistemi var. Yani yazışma kodlarının alındığı sistem. Burada kayıtlı ise DYS otomatik olarak çekiyor. Ona göre işlem yapıyoruz. Mesela diyelim ki her KEP adresi olana DYS'den gönderilmez. Mesela diyelim ki Niğde Belediyesi'ne bir yazı göndereceğiz. İl olarak Niğde Belediyesi'ne bir yazı göndereceğiz. Niğde Belediyesi DYS kullanıyor mu? Hayır. KEP kullanıyor mu? Evet. O zaman biz Niğde Belediyesi'ne rahatça bir yazı gönderebiliriz. Hemen şimdi gelelim. DYS dışı KEP gönderimi diyelim. Bakın açıldı ekranımız. Biz buradan geliyoruz. Niğde Belediye diyeyim. Belediye dediğim zaman bakın diyor ki bütün Türkiye genelindeki bütün belediyeler geliyor ve 3000'in üzerinde var. O zaman benim ne yapmam lazım? Arama bölümünü biraz daha kısıtlamam lazım. Niğde Belediyesi demem lazım. Niğde Belediyesi diyeyim. Niğde Belediye diyeyim. Bakın Niğde Belediye dediğim zaman kısıtlama daha da azaldı. Gördüğünüz gibi. Niğde Belediye Başkanlığı diyeyim. Niğde Belediye Başkanlığı dediğim zaman bakın biraz daha azaldı. Ve buradan ben eğer nereye göndermek istiyorum? Niğde Merkez, şöyle bakayım. Niğde Merkez İlçe, Niğde Belediye Başkanlığı diyorum. Ve buradan seçip tamam diyorum arkadaşlar. Ben şu anda DYS dışı KEP olarak tamam diyeyim. Niğde Merkez İlçe Belediye, yani Niğde Merkez Belediye Başkanlığı'na gönderebilirim evrakımı. Şuradan gelelim. Anahtar kelimeleri girerken sorgula dediğimizde bakın dikkat edin.
İçişleri Bakanlığı'nın KEP adresine gidecek. Biz bunu gönderiyoruz. Bu evrakımız valiliğe gidiyor. Valilikten de belediyeye gidiyor. Yani İçişleri Bakanlığı'nın sistemine, oradan da belediye olduğu için otomatik olarak belediyeye aktarımı yapılıyor. Şuradan <clears throat> KEP olarak gönderdiğimiz evrakın takibini nasıl yaparız onu söyleyelim. İşte sorgular bölümüne giriyoruz. Birim giden evrak takibini açıyoruz. Buradan evrakla ilgili tarihli vesairelerini yazıyoruz. Bakın ne diyor? Bu evrak DYS tarafından işte KEP dağıtımı bekliyor diyor. Yani şu anda dağıtımı yapılmamış. Dağıtımı yapıldığı zaman diyecek ki DYS tarafından ilgili kuruma gönderilmiştir ibaresi olması lazım. Şu anda gönderilmemiş arkadaşlar. KEP ile ilgili bir iki özellik daha söyleyelim. KEP üzerinden gönderilen evrakların dosya boyutu 20 MB'ı geçmemelidir. KEP evrakları elektronik yazışma paketi olarak maksimum 20 olarak gönderilmektedir. Evrakı gönderirken eklere mutlaka dikkat edip eklerin PDF olmasına dikkat edelim. Diğer şekilde UDF ya da Word, Excel gönderdiğimizde bunları PDF'ye çeviriyor. Orada biraz evraklarda sıkıntı olabiliyor. O yüzden eklerin PDF olarak gönderilmesinde fayda var arkadaşlar. Genel itibariyle KEP nedir? KEP'in kullanımı ile ilgili kısa bir dersimizi yapmış olduk.